Kur'an'da şeytanın en önemli hedeflerinden birinin insanı şükretmekten uzaklaştırmak olduğu, şeytanın şu sözleriyle haber verilmiştir. Sonra muhakkak önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım. Onların çoğunu şükredici bulmayacaksın. Şeytan insanların şükretmelerini engellemek ister. Çünkü birçok ayette şükretmenin önemi bildirilir. Bu kadar önemli bir konuyu insanlara göz ardı ettirmek, şeytanın elbette başlıca amaçlarından biri olacaktır. Şükredebilmek için öncelikle şükrün önemini kavrayabilecek şuura sahip olmak gerekir. Şükreden bir insan, sahip olduğu nimetin tek sahibinin ve onu kendisine veren Allah'ın olduğunu ve Allah karşısındaki acizliğini bilir. Allah'ın büyüklüğünü, azametini göz ardı eden, bu apaçık gerçeği kalben hissedemeyen bir insanın şükrü de aynı derecede yüzeysel olur. Şeytan tarafından yönlendirilen insanlar zaten şükürden uzaktır. Bu insanların birçoğu şükretmek gibi temel bir ibadeti ancak başlarına bir bela geldikten sonra veya istenmeyen bir durum ortadan kalktığında oldukça kısa bir süre hatırlar, sonra tekrar küfür içindeki yaşamlarına geri dönerler. Kur'an'da bu yapıya örnek olarak felakete uğradığı zaman dua eden, üzerlerinden sıkıntı kalktığı zaman şirk koşan insanların durumları verilmiştir. De ki, sizi karanın ve denizin karanlıklarından kim kurtarmaktadır ki, siz açıktan ve gizliden gizliye ona yalvararak dua etmektesiniz. Andolsun, bizi bundan kurtarırsan gerçekten şükredenlerden oluruz. De ki, ondan ve her türlü sıkıntıdan sizi Allah kurtarmaktadır. Sonra siz yine şirk koşmaktasınız. Oysa şükretmek insanın en önemli sorumluluklarından biridir. Çünkü her insanın hayatı şükredeceği sayısız nimetlerle doludur. Kur'an'da şükür için bir sınır yoktur. İnsan eline geçen her fırsatı bir şükür vesilesi olarak kullanabilir. Örneğin Hz. İbrahim gibi kendisini yediren ve içirenin Allah olduğunun bilincinde olan bir kişi, her yemek yediğinde veya bir şey içtiğinde bunları kendisine lütfeden Allah'a şükretmelidir.
Ancak şükretmek yalnızca yeme içmeyle sınırlı kalmamalıdır. İnsanın gün boyu istifade ettiği halde çoğu zaman aklına getirmediği, tefekkür etmediği, ancak kaybettiği zaman değerinin farkına vardığı sayısız nimet vardır. Kur'an'da sık sık şükür vesilesi olarak bildirilen görme ve işitme nimetleri de bunlara örnektir. Allah insanlara kendisine şükretmeleri için gözler, kulaklar vermiştir. İnsanların yapması gerekense bu nimetler için sürekli şükretmektir. Allah sizi annelerinizin karnından hiçbir şey bilmezken çıkardı ve umulur ki şükredersiniz diye işitme, görme duyularını ve gönüller verdi. Aynı şekilde insanlar için ulaşım ve taşıma aracı olan gemilerin, dünyanın 3/4'ünü oluşturan denizlerin ve rüzgarların bile varlığı insanların şükretmesine vesile olmalıdır. Allah bunu şöyle bildirir. Denizi de sizin emrinize veren O'dur. Ondan taze et yemektesiniz ve giyiminizde ondan süs eşyaları çıkartmaktasınız. Gemilerin onda suları yara yara akıp gittiğini görüyorsun. Bütün bunlar O'nun fazlından aramanız ve şükretmeniz içindir. Size kendi rahmetinden tattırması, emriyle gemileri yürütmesi ve O'nun fazlından rızkınızı aramanızla umulur ki şükretmeniz için rüzgarları müjde vericiler olarak göndermesi O'nun ayetlerindendir. Allah kendi emriyle gemiler akıp gitsin ve O'nun fazlından ararsınız diye sizin için denize boyun eğdirdi. Umulur ki şükredersiniz. Müminlerin kendisine verilen nimete şükretmesi, bu nimete ehil olduğunu gösteren bir delildir. Böylece hem nimetin hakkı verilmiş olur, hem de daha üstün bir nimet için Allah'ın izniyle önünde yol açılır. Allah şükreden kullarına nimetlerini arttıracağını bildirirken, şükretmeyen nankörlerin azapla karşılık bulacaklarını da haber vermiştir. Rabbiniz şöyle buyurmuştu. Andolsun eğer şükrederseniz gerçekten size artırırım. Ve andolsun eğer nankörlük ederseniz şüphesiz benim azabım pek şiddetlidir. Kendisine peygamberlik makamı verilmiş Hazreti Süleyman'ın Allah'tan kendisine şükretmeyi ilham etmesini istemesi tüm müminlere örnek olmalıdır.
Çünkü şeytan insanlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından yaklaşarak unutturmak, nimetlere karşı ülfet duygusu vermek, önemsetmemek gibi hilelerle onları şükretmekten alıkoymaya çalışmaktadır.